Yani birilerinin şoförlüğünü yapmadım. Kendi şoförlüğümü yapıyorum uzun bir süredir. Ama şoförlük, yani meslek olarak burada ilk defa tecrübe ediyorum. Güvenli kullanırım arabamı. <laughs> Yani kapışalım falan. <laughs> Öyle bir yere gidiyor muhabbet. <laughs> Farklı bir karakter benim daha önce oynadığım karakterlerden daha farklı bir karakter. Genelde şaşırdı insanlar. Tip olarak da fiziksel olarak da farklı. Kendi iç dinamikleri olarak da farklı. Hem benimsediler hem biraz kızdılar. Aslında tam olarak onu yaratmaya çalışıyorduk zaten. Yönetmenimizle de konuştuğumuz şey oydu. Genel itibariyle şaşırdılar ve sevdiler ve aynı zamanda kızdılar da diyebilirim. Ya Kenan'ın Figen'le ilişkisiyle ilgili yani güzel bir aşk olarak başlamış ama sonra Kenan'ın bazı yaramazlıklarından dolayı böyle çalkantılı bir hale gelmiş. Bundan sonra nasıl evrilir, nereye evrilir onu inanın ben de bilmiyorum. Ama izleyip göreceğiz beraber. Üç kelimeyle anlatsam çocuk ruhlu, şeytan tüylü ve ne derim? Haylaz derim herhalde. Bir sürü set anımız var tabii de. Ne anlatabilirim? Ha, bir minibüs sahnemi çekerken, yani minibüs kullandığım bir sahneyi çekerken birkaç tane abla minibüsü gerçek Fatih Taksim minibüsü zannedip <laughs> durdurmaya çalıştılar. Ben durmayınca da birazcık sinirlendiler <laughs> galiba, arkamdan birazcık küfür ettiler. Ya tatlı bir andı tabii bu.
Yani hikaye beni çok etkiledi çünkü elimize bu kadar böyle uzun soluklu hikayeler gelmiyor. Yani biz daha çok böyle aslında bir bilinmeze doğru gidiyoruz. Öncelikle bir e, güzel bir hikayenin, sabit bir hikayenin olması çok hoşuma gitti. Sonra dönem işi olması zaten ekstra heyecanlandırdı. Çünkü dönem işlerini ben çok seviyorum. İçinde bulunmayı çok sevdiğim bir şey dönem işi. Bana çok heyecanlı, çok duygusal geldi. O yüzden de içinde bulunmayı çok istediğim bir projeydi. Yani Dilek Taşı'nda oynadığım karakterle herhalde hiçbir ortak yönüm yok. Yani Mustafa böyle daha sakin bir adam, biraz daha böyle sakin atın çiftesi hikayesi. <laughs> Öyle bir şeyi var, karakteri var. Kolay öfkelenen, e, duygularını belli edebilen biri değil. Daha içine kapanık, daha yabani bir tarafı da var. Ben tam tersi yani. <laughs> Sosyal <laughs> şey olarak ortada kelebek olarak geziyorum yani sahil olarak çok sosyalimde, çok duygularımı belli ederim, e, iletişim kuvvetleri falan. Mustafa bunların tam tersi, daha iletişimi zayıf, kendi değerleri olan şey bir adam yani, kendine ait, kendine has bir adam. Yani kızımın hayatı söz konusuysa <laughs> ne hapishanesi ya? En çok zorlayan sahne hangisi oldu? Hapishane sahneleri genel olarak reel bir mekanda da çektiğimiz için oldukça sert geçti. Zamanla yarışıyorsunuz bir yandan. Ama en çok zorlayan sahne hangisiydi? Galiba şey, tünel sahnesi. Tünelden, tünel kazma sahnesi, su basma. Abi de at yaşamaz var, onu atmayayım. <laughs> Orası oldukça <laughs> zordu. Yani ben oynarken ne hissettiğimin peşinde çok koşan bir Oyuncu değilim. İzleyici, yani kendi adıma benim bir sahneden etkilenmem ya da inanmam benim için çok önem arz etmiyor. Seyircinin inanması ve etkilenmesi daha önemli. O yüzden ben sahneyi oynarken mümkün olduğu kadar gereklilikleri yerine getirmeye çalışan bir aracıyım. Şeyi yaşıyorsun, kendi kızını bir düşünüyorsun. Ben olsaydım e, sorusu aklıma geliyor ama bunun bundan kurtulmak lazım çünkü sahneye bir katkısı yok. Çünkü o ben ve benim kızım, bu Mustafa ve Cemre'nin hikayesi. Salih olarak kendimi işin içine çok katmamayı tercih ediyorum. Üç tane kelimem yok ya. Yani Mustafa, Mustafa evet kararlı. Mustafa inatçı ve çok dertli.
Yani fragmanlardan sonra da aslında çok iyi tepkiler almıştık. Yakınlarımdan, tanıdıklarımdan, oyuncu arkadaşlarımdan, ailemden ve seyircilerimizden, yani genel olarak çok güzel yorumlar aldık. Hepimiz çok mutluyuz bu açıdan. Umarım artarak devam eder. <laughs> Yani dizide olduğu kadar değilim. Daha doğrusu ya bu kadar ilgili olacak ya da bu kadar etrafımda çocuk olacak bir durumda da kalmadım. Arkadaşlarımın çocuklarıyla olduğu kadar. Yani yardım etmek isterdim ama dizideki şartlar çok zor ve o dönem ve aslında sebep, yani bu yardımın sebep vereceği şeyler çok kötü. Figen'in başına çok büyük işler açılabilir yani bunların hepsi bilinirse. O yüzden hani bu kadar zor bir durumda tabii ki yardım etmek isterim ama ne kadarını yapabilirdim Hazal olarak bilmiyorum ama elimden geleni yapardım. Figen çok adaletli, kesinlikle adalet duygusu çok yüksek, duyarlı, çok duyarlı. Duygusal demeyeceğim, öyle değil, çok duyarlı bir kız yani etrafındaki, çevresindeki insanlara karşı, her şeye karşı. Ee, o yüzden adaletli, duyarlı ve sevgi dolu diyebilirim.
Bu kadar etkilemesi ve bu kadar ses getirmesi gerçekten beklediğimiz bir şeydi. Biz de senaryoyu ilk okuduğumuzda o dönemi bir kez daha yaşadık. Dediğiniz gibi daha önceden de bu dönemi canlandırmış biri olarak Kanal D bizim uğurumuz sanırım. İkinci defa benzer dönemi anlatan hikayede bulunmak tabii ki bambaşka. O kadar üzülüyorum ki ona aslında, o kadar çaresiz ki. Aslında ona her şey olması gerektiği gibi derdim. Sakin olmasını ve biraz da akışına bırakmasını, çok fazla yönlendirmeye çalışıyor ve çok fazla çaresiz olduğu için çok fazla etrafa saldırıyor. Yeter ki o istediği şey bir an evvel gerçekleşsin. Hikayede de gördüğümüz çaresizliği yaşıyor. Tek söyleyebildiğim şey biraz daha sakin olması ve akışa güvenmesi. Çok uzun zamandır böyle bir rol için heyecanlanmamıştım. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha çok böyle ayakları yere basan güçlü kadın hikayelerin içinde yer alıp bir anda böyle ters köşe bir rolde oynamak benim için ilk başta çok zordu. Gerçekten ne çıkacağını çok fazla bil- bilemiyordum. Hani okuyorum, anlamaya çalışıyorum kadını. İşin içine biraz da böyle benim çok fazla deneyimlemediğim bir içme durumu girdiğinde vereceği tepkilerin ne olduğunu hayal edemiyorum. Tamamen metne bağlı kalarak ve hocamızın yönlendirmesiyle, Altan hocamızın. İçime o kadar sinen bir karakter çıktı ki gerçekten çok uzun zamandır böyle bir şey hissetmemiştim. Sete koşarak geliyorum ve bir an evvel Rüçhan olmak istiyorum.
Tek kelime söyleyebilirim. Benzer tarafımız sadece ayak numaramız. <laughs> Rüçhan çok özel. Bence öncelikle yalnızlığı, yalnız bir kadın, evhamlı bir kadın. Son olarak da aslında ilk belki de söylemem gerekirdi. Oğlu için dünyaları yıkıp tekrar yaratabilecek güce sahip bir kadın.
Benim böyle bir ara üst üste geldi böyle baskın bir karakteri oynamak. Macide de o karakterlerden bir tanesi. Evet, yani baskın bir karakter ama ailesi için ayakta durmak zorunda, güçlü durmak zorunda. Çünkü ailesinde bir takım olumsuzluklar söz konusu olunca birinin ayakta durması gerekiyor. Bunu da Macide yüklenmiş bence. Benimle bağlantısına bakarsanız kendimle hiç <laughs> alakası yok. Ben böyle baskın bir karakter falan değilim. Tam tersi çok yumuşak başlıyımdır. Herkes ne derse ha tamam diyen birisiyimdir. Ama buradaki Macide karakteri böyle olmak zorunda. Onun ailesi evet zengin bir aile. Burnu havalarda dolaşan bir aile. Daha doğrusu işte Macide bunun farkında aslında. Onun için de bütün yanlış yapan herkesi kendi kontrolü altına almak istiyor. Macide bu yüzden e, baskın. Çünkü bakıyor ki tutarlı giden bir şey yok. Kimse tutarlı değil bu anlamda. Gelini sarhoş, oğlu zampara, kocası yani böyle her işe okey diyen veya doğru işlere yol açan bir adam değil. Ne yapsın Macide? Ne yapsın? Ne yapsın? <laughs> Çok beğendim. Yani bir kere seksenleri anlatması, işte o darbe dönemi, ben seksen dönemini yaşayan birisi olarak gerçekten beni çok etkiledi. Genç neslin bunları öğrenmesi, izlemesi, işte seksende neler yaşanmış bence görmesi gerekiyor. Ve yaşamış olanların da bir hatırlamaları gerekiyor kıyaslama yapmaları için. Macide babaanne. Hiç kimse torununun ailesinden kopmasını istemez. Bu yüzden Macide biraz sert karakterli gözükse de aslında çok yumuşak, altında çok başka bir kadın yatan bir Macide.